Love, Death and Robots. 2 hafta önce izlemeye başladığım dizi, ilk sezonu 15 Mart 2019'da yayınlanan dizinin ilk sezonu 18 bölümdür. En uzun bölüm süresi ise 18 dakika sanırım. Animasyon ve bilim kurgunun birleştiği diziyi ben çok sevdim. Farklı bakış açıları sunan, yer yer korkutan, animasyon kalitesi ve konularıyla etkileyen güzel bir ilk sezondu. Bölümlerin çoğunu beğendim. Her bölüm aynı tadı vermese de çok kötü bir bölüm diyebileceğim bir bölüm olmadı. Müzikler de güzeldi. Özellikle Aquila Yarığının Ötesinde bölümündeki şarkıyı çok beğendim. Unutmazsam önerilen videolarda bu şarkıyı ekleyeyim. Söylediğim gibi birden çok beğendiğim bölüm oldu ama ilk aklıma gelen Zima Blue bölümü. Basit bir anlatım ve tahmin edilebilir bir sondu ama öze dönüş beni etkiledi. Diğer duygulandıran bölüm ise Şanslı 13'tü. Three Robots bölümü de insanları eleştiren, nükteden bir dil ile anlatılan güzel bir bölümdü. Alternatif tarih bölümü de herkesin bir kez de olsa aklından geçirdiği bir olaya değinmiş ama sadece Hitler'e değil de birkaç tarih olayı da dahil etseler de daha güzel olurdu diye düşünüyorum. Dizi 2019'da ikinci sezon onayını almıştı ve 14 Mayıs 2021'de ikinci sezon yayınlandı. Ben yayınlanır yayınlanmaz ilk iki bölümü izledim. Robot süpürgelerin bu kadar yaygınlaştığı zamanlarda böyle bir bölümü izlemek beni biraz etkiledi ve ürpertici ama güzel bir bölümdü. İkinci bölüm olan Buz'da ise ne anlatılmak istendiğini hiç anlayamadım. O yüzden beğenemedim bölümü maalesef.
5. bölümde ise biraz korktuğumu itiraf etmem gerek ama en güzel bölüm de buydu. Son bölümün ise hikaye anlatıcılığı güzeldi ama dev ile ilgili bir değişiklik beklemiştim. Maalesef bu sezonu beğenmedim. İlk sezon daha çok sorgulatıcı ve içine çeken hikayeler vardı. Bu sezon ise iki kez robotların canliliğini işlemişler ve tekrara düşmüşler. Umarım 3. sezonda ilk sezon kalitesine dönerler.
Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Sosyal medya hesaplarımı da beklerim.